Aldanmayın öyle şey.
Arkadaşlar şu anda ben karanlığın içindeyim. Yani odamdayım.
Evet arkadaşlar.
Biraz ışık açayım be.
Yeni oyun simgesi aldım. Evet arkadaşlar, yeni oyun simgesi aldım şu anda. Ondan zafer arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet şöyle yeni bir şöyle.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar çok güzel. Çift hesaplaşma çekip
Şu anda başlayabilirim arkadaşlar.
valla bildiğiniz yüz tane hesaplaşma var.
Vallahi Allah çok ışık geliyordu. Gitti. Arkadaşlar pardon. Ha?
Mehmetciğim sesini kapat.
Tamam, kapatıyorum.
Ben de sesimi kapatacağım.
Senin sesini duymak istiyorum. Senin sesini duymak istiyorum. Sen aç.
Tamam o zaman sen kapa.
Ben zaten kapattım ki. Evet arkadaşlar.
Sesin geliyor.
Güneşle konuşuyordum. Parlayan güneş kanalının ismi. O zaman yine oluşturalım bir tane.
İyi hadi bakalım. Konuş bakayım ben.
Şöyle sakin girişim.
Sesli. Bağır bağır. Mehmet bağır. Tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Hemen bir tane Aa, arkadaşlar ücretsiz hediyemizi almayı unuttuk.
Evet oluşturalım.
Ücretsiz hediyemizi alalım. Günlük hediye. on beş tane altın geldi.
Hileler.
on beş tane bronz geldi arkadaşlar.
Hemen şuradan. Ya açamıyor muyuz?
Bronz. Bronz diyorum ama arkadaşlar onun ismi başka olabilir yani.
Hilelerin hepsini özelleştiriyorum.
Bakalım şu koleksiyona.
Hemen oluşturalım arkadaşlar.
Do you want? Get ready.
Şimdi bir ev yapacağız. İnşallah güzel olur evimiz.
We.
Bakalım. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın.
Neyse.
Like atmayı da.
Arkadaşlar boş.
Bildirim zilini de açın.
Şimdi arkadaşlar etkinliği seçelim.
Başlayalım o zaman.
Knockout olsun arkadaşlar.
Hmm.
Neydi?
Anladık.
End olsun.
Hatta ev yapmayalım, Wither yapalım bugün bölümümüzde.
Ya da Colt olsun. Hemen arkadaşlar savaşa başladık şu anda. <clears throat> Sesim bir türlü düzelmiyor. <clears throat> Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Hmm. Arkadaşlar arkadaşım konuşuyor şu anda. Boş verin yani güneş, parlayan güneş kanalının kanalını.
Bayağı
Ya açılmıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar Zeynep kim biliyor musun?
Ben hemen videoyu durduruyorum.
Zeynep benim şeyden arkadaşım.
Ve arkadaşlar başladı.
Tek bende benim tabletimde olan karakter kaldı.
O zaman Wither'larımızı yapalım.
İnşallah onu da Ve tur kazandık arkadaşlar.
Arkadaşlar arkadaşım konuşuyor. Siz bunu <laughs> almayın. Çaktırmadan.
Yıldız oyuncu kimmiş? Ömer'miş. Ömer niye bu karakteri almış?
Hmm.
Hiç bilmiyorum.
Bu arada bugün bayağı yüz bin tane video çektim arkadaşlar.
Ve savaş kazan. Şey bakalım.
Yani böyle bir dört beş falan filan filan falan.
Evet, tekrar knockout oynuyoruz arkadaşlar. Çok iyi. Çok seviyorum ben knockout'u. Of ya. Aa, aynı karakterleri hangi takım?
Minecraft ne?
Evet arkadaşlar. Aynen yanıyoruz yanıyoruz yanıyoruz.
Arkadaşlar Minecraft'ı ben de seviyorum.
Yanıyoruz. Öldür şunu öldür şunu öldür şunu öldür şunu. Yes. Okay okay okay.
Bir tane
Okay okay. Ulan tek kaldım tek kaldım tek kaldım.
Güneş, ben de Minecraft videosu çekiyorum.
Tamam arkadaşlar. Şu an tek kaldım. Ya beyazı çok zor ama ya.
Arkadaşlar Güneş'in sesleri geliyor. Ben de orada konuşuyorum buna.
Oradan vuruyor bana ya. Allah. Yakalamam lazım arkadaşlar. Şöyle Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Nerede konuştum şimdi ben?
Vurma be. Beya ne yaptı? Beya bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum Beya.
Buraya koyduk mu arkadaşlar?
Beya bende var ya, Beya bu kadar güçlü olduğunu hiç.
Bitsin. Tamam. Şurayı yapalım ve bitiyor.
Ben şurada Allah'ım Allah'ım yarabbim benim kaçmam lazım.
Wither'ımız olacak. Çok gerçekçi gözüküyor be.
Ben çok güçlü. Beya öldürün, Beya'yı öldürün arkadaşlar. İlk önce Beya.
Wither'ımız olmadı.
Allah ben Beya'yı öldüreceğim kendimi öldürdüm.
Zortladı Wither'ımız.
Ulan ya. Ya sen çok güçsüzsün be. Şey çok güçlü ama. Abi kaçsana. Abi.
Ya cehennemde mi yapacağız bunların hepsini?
Çok
Senin bunların hepsini cehennemde yapacağız herhalde.
Ee.
Cehenneme gidelim o zaman. Daha tam cehenneme gidelim. Yani Nether'a gidelim. Ya kılıç kısmı. Yani kılıçlar. Şuraya yaptık mı? Uy! Obsidyenler çok iyi.
Evet arkadaşlar.
beş.
Of arkadaşlar o kadar puanla bunu aldım.
Tamam, şurada beş koyduk.
Seviye yükselteceğim arkadaşlar.
Uy! Ya portal çok kötü.
Ben daha çok
Portal çok kötü görünüyor.
kazanacağım ya.
Ama bu kısım görünüşü çok iyi. Çok çok da güzel.
That's correct.
Arkadaşlar.
That's correct arkadaşlar. That's correct. That's correct'in ne olduğunu bilmiyorum ama neyse.
Başlıyor arkadaşlar.
Correct.
Wither'ı yapamazsak videom yine bitmek zorunda.
Ben büyük karakter var ya.
Çünkü arkadaşlar çok videom oluyor bu aralar.
Bakın dönen yanında alıp bir bir
Çok da yapmak istemiyorum. Telefon kasıyor. Videomu birazdan bitireceğim arkadaşlar.
bayağı bayağı güçlüymüş arkadaşlar.
Şu Wither'ı yaparsam, Wither yaparsam video biter.
Bir yana dakika.
Arkadaşlar I'm fine, I'm fine diyor.
Allah.
Ne yapacak acaba? Uf, vur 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 vur.
Arkadaşlar Wither olmuyormuş.
Ölme.
Görüşmek üzere.
Ölme.
Bay bay.
Ölme. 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 Yes.